Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Tekrardan karşınızdayım. Pozitif enerjiler ile birlikte karşınıza çıktım. Huzurlarınıza geçtim. Ee, benim sevgili dostlarım, umarım bugün de çok iyisinizdir. Umarım ki kötü bir gün geçirmemişsinizdir. Sizlerden istediğim tek şey bana doğru odaklanmanız gerekiyor ve abone olarak, beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Başka da hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Evet, şimdi kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram'dan yapmaktayım. Yurt içi ve yurt dışı tüm dostlarıma da bakımlarını sağlayabilmekteyim. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Ben artık açılımı yapıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Nasipleriniz, kısmetleriniz çok güzel bir şekilde taştı. İnşallah bolluk dönemine de gireceksiniz. Evet, bu sizin fincanınız sevgili dostlarım. Kenardan zaten açılmış olan bir fincan. Ee, umarım ki temiz, ferahlı günlere de gözünüzü açarsınız. Dışarıya akıttığınız gözyaşlarınız var. Ee, gerçekten sıkıntılı gözyaşları ve maddiyatla alakalı gözyaşları olduğunu görebilmekteyim. Ee, artık e, maddi sıkıntılardan dolayı bunalmışsınız ve tükenmeye başlamışsınız. O yüzden de gözyaşı akıtarak bir nebze de olsa rahatladığınızı hissedebiliyorsunuz. Ve bu yüzden de e, gözyaşı dökerek bütün sıkıntıları ve hüzünleri, gamı, kederi attığınızı düşünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kenardan açılmış olan bir fincan ile karşınızdayım. Bu demek olur ki sıkıntılar artık sizleri terk ediyor. Gitsin ve bir daha da geri dönmesin bu sıkıntılar. Tertemiz ve güzel bir zaman dilimine artık bir hafta kalmış. Bir hafta sonra güzel bir zaman dilimiyle birlikte, bir dönüm noktası ile birlikte küllerinizden tekrardan doğduğunuzu söylemek istiyorum. Bu aralar insanları anlamadığınızı ve siz yanlış anlaşıldığınızı düşünebilirsiniz. Ee, en önemlisi de bu insanlar sizleri neden yanlış anlıyor acaba gibi, e, yani beni neden yanlış anlıyorlar gibi soru işaretleri yöneltebilirsiniz. Yani bu aralar e, bir tuhaflık var ama ben bunu çıkartamadım, anlayamadım diyebilirsiniz.
Bu e, aslına bakarsanız sizlerin kişiliğinizle alakalı olan bir durum. Yani bu aralar e, enerjisel olarak ve gökyüzü olaylarıyla alakalı biraz iniş çıkışlar yaşayabilir ve kendinizi insanlara karşı ifade edemeyebilirsiniz. Bu gayet normal, gayet e, olan bir şeydir. Evet. Oturmuşsunuz ve kafanızı önünüze eğmişsiniz. Dertlerinizi e, ve hastalığı düşünmektesiniz. Sıkıntıları ve gidenleri düşünüyorsunuz, kayıplarınızı düşünüyorsunuz. Bu zamana kadar çok fazla kayıplar gerçekleşmiş. Hem maddi hem manevi olan kayıplar gerçekleşmiş ve siz geçmişe şöyle bir daldığınızda ise benim yüzüm hiç gülmemiş diye biliyorsunuz. Ee, aslına bakarsanız çok uğraşmışsınız. Evliliğinizi ayakta tutmak için, e, insanlara karşı yaranabilmek için, yani yaranabilmekten kastım şudur. İnsanların gönlünü kırmamak için hayır diyememişsiniz. Yaranmaktan kastım budur. Kimseye yaranacak e, yerimiz yok tabii ki de. Halimiz yok. E, onu mecazen söyledim arkadaşlar. Yani ne kadar iyilik yapmışsanız almışsınız, denize savurmuşsunuz. Bunları düşünüyorsunuz kendi kendinize ve hayatınız film şeridi gibi önünüzden geçebiliyor bazen. Ve kendinize yapılmış olan haksızlıkları da e, üzülüyorsunuz arkadaşlar. O haksızlıklara üzülüyorsunuz. Hani hak etmediğinizi de biliyorsunuz açıkçası. Bu yüzden de bir tık insanlardan geri durmayı başarabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir diş ağrısıyla birlikte baş ve diş ağrısı var şurada. Ee, boğaz ağrısı, diş ağrısı ve baş ağrısı çekebilirsiniz bu aralar. Ve bu e, sizin dönemsel bir rahatsızlığınız, kalıcı olarak değil tabii ki. Hayatınızda eksi bir oluşturmayacak kesinlikle. Ee, onun da bir haftası var. Bir hafta sonra e, geçtiğini görebilmekteyim. E, sıkıntı yapmayınız. Evet, diş ağrısı kabir azabı derler. Ben çok çektim arkadaşlar. Hiç kimse de olsun istemem açıkçası ama geçecek, emin olun. Evet, rüyalar var burada. Karmaşık karmaşık rüyalar görmeye başlamışsınız ve karışık rüyalarınızın içerisinde ise tanımadığınız insanları da görebilirsiniz. Ve bu tanımadığınız insanlar sizleri kalk, yani sizler kalktığınız zaman, yani ben tanımadığım insanlar, bilmediğim yerlere gezdim ve çok yorgun uyandım diyebilirsiniz tabii ki. Ruhsal olarak bir seyahattir aslında bir uyku. Arkadaşlar, yorgun olarak kalkmanızın sebebi de ruhunuzun yorulması aslına bakarsanız. Ben böyle şeylere evet inanıyorum ve böyle şeyler var.
Bu karışık rüyalar görmenizin sebebi de, e, onu da açıklamasını getireyim. Bilinçaltınızın biraz karmaşık olması, taç çakranızın biraz karmaşık olmasından kaynaklıdır. Evet, bir haber gelmiş ve bu habere üzüntü yapmışsınız. Ağlayamamışsınız ama e, duygularınızı da ifade edememişsiniz açıkçası. E, ne gülmüşsünüz ne ağlamışsınız, nötr bir şekilde o haberi dinlemişsiniz. Evet ya da hayır lafıyla geçiştirmişsiniz ama üzülmüşsünüz de açıkçası. Evet arkadaşlar, e, bir mahkeme ile alakalı olan bir konu var burada. Ve bu mahkeme ile alakalı olan konu içerisinde de siz varsınız. E, kocaman bir soru işareti üzerine soru işareti kuruyorsunuz. Merkezi konu haline almış e, ve ne olacağını da merak ediyorsunuz. E, soru işareti yaptığınız konularla alakalı artık pozitife doğru ilerlediğini net bir şekilde size söyleyebilirim. E, pozitif, güzel, nihai bir karara bağlanacak ve siz çok çok ferahlayacaksınız. Son olarak arkadaşlar, evlatlarınızla alakalı olarak bir e, gelgit yaşamaktasınız. Yani babaya mı verilecek, anneye mi verilecek, gelecekleri nasıl olacak ya da ekonomik özgürlükleri nasıl devam edecek? Şimdi sevgili dostlarım, ben evlatlarınız sizin yanınızda olduğunu görmekteyim. Gelecekleri güzel, evlilikleri güzel ve sosyal yaşantıları da dört dörtlük olarak görünüyor. Evlatlarınızla alakalı problemler yapmayın lütfen. Onlar bu aralar biraz agresif ve sinirli. Yani e, yırtıcı bir karakter olmuş olabilir. Bu da e, geçici bir dönem, emin olabilirsiniz. Bir dönem böyle gelir ve geçer. Emin olun ki geçecek. Onları da anlamaya çalışın lütfen. Dilekler tutulsun. Sevgili dostlarım, e, kalabalıktasınız ama yalnızsınız. Yani yalnız hissediyorsunuz bu aralar. Bir gelgitin içerisinde yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Hani şöyle kumsalda oturursunuz da bir dalga vurur ya, e, öyle bir dalga bekliyorsunuz ve o dalga tüm sıkıntıyı, borçları, harçları, her şeyi e, sizlerden alıp götürmesini istiyorsunuz açıkçası. Olacak. Resmen bir dalga vuracak ve bütün sıkıntıları alıp götürecek arkadaşlar. Emin olun. Evet, sarmaş dolaş olacaksınız bir insan var karşınızda. Yani ne koptuğunuz ne de devam ettiğiniz bir insan. Ne onunla ne de onsuz. Ne sizinle ne de sizsiz. Ee, bir karmaşanın içerisindesiniz. Yani e, nereye elinizi atsanız orası elinizde kalıyor. E, dersiniz ki karşı taraf da aynı şekilde. Ne senle ne de sensiz, ne seninle olabiliyorum ne de sensiz olabiliyorum. E, ne olacak yani bu?
Ne olacak? Yani bir evlilik yapmak için sorumluluk sahibi olması gerekiyor. Sorumluluk sahibi olan bir insan değil. Aynı zamanda e, politikacı bir insan. Ve siz bunları biliyorsunuz aslında bakarsanız ama ve lakin. E, bu insandan da geçemiyorsunuz. Geçemiyorsunuz. Hani derler ya, ota da konar, başka <laughs> şeye de konar. Ee, siz kendi kendinize diyorsunuz ki benimki başka şeye koy, kondu galiba. Çünkü bu insanın e, huyu deseniz huyu beş para etmez. Gerçekten o şekilde görünüyor. Çünkü kendisi gelgit içerisinde olan, sorumluluk sahibi olmayan ve sizi üzen, yıpratan bir insan. E, yani arkanıza baktığınızda tutulacak hiçbir yanı yok. Ama seviyorsunuz. Aşk. Yapacak bir şey yok. Gönül. Olacaksınız ama arkadaşlar. Gerçekten olacaksınız. Bu çok zor bir insan. Gerçekten e, zor bir karakter ama sizi de seviyor açıkçası. Sizsiz de yapamıyor. Evet. Sevgili takipçilerim, sevgili güzel abonelerim. Sizlere e, çok uzun olmamak şartıyla tabii ki her gün video çekiyorum. Çekmediğim zamanlar da oluyor. Ee, sizle geçirdiğim zaman gerçekten benim için çok çok kıymetli. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. Neden? Çünkü alma verme dengelerimizi koruyoruz sizinle birlikte. Ee, mesela ben sizden bir destek alıyorum. Ben de bir enerji veriyorum. Alma ve verme dengesi diyebiliriz. Ee, umarım ki hayatınız o kadar çok güzel olur ki, umarım bütün gönlünüzde çiçekler açar ve siz hep mutlu olursunuz. Ee, dediğim gibi bireysel açılımlara gelirseniz çok mutlu olurum. Ee, arkadaşlar bazı yurt dışı arkadaşlarım diyor ki yurt dışına da bakım yapıyor musunuz? E, elbette yapıyorum arkadaşlar. Yani yapmam diyemem, kesinlikle yaparım. Ne zaman isterseniz buyurun ve gelin. E, her zaman size WhatsApp'ım açıktır. Aslında kapım açık arkadaşlar ama WhatsApp'ım açıktır. E, oradan yazarsanız mutlu olurum. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok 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 seviyorum sevgili dostlarım. Kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere sevgili dostlarım.